Kendi yeteneğinizi satarak internette para kazanmak ister misiniz? Herkese merhaba. Bu video içerisinde sizler kendi kişisel ve finansal olarak özgürlüğünüzü nasıl kazanacağınızı, e-ticaret üzerinde kendi bilgilerinizi paylaşarak nasıl daha çok para kazanıp tüm dünyaya bu bilginizi nasıl pazarlayacağınızı ve videoyu sonuna kadar izlediğinizde yapmış olduklarım adım adım izlediğiniz takdirde kendiniz için çalışan ve uyurken bile sizin adına vermiş olduğunuz emek karşılığında sürekli olarak çokça para kazanabileceğiniz platformları nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Kendi ticaretimde nasıl yapıyorum ve sizler de uyguladığınız takdirde bu ticareti başarabilirsiniz. Kanala abone olarak arkadaşlar, videoyu beğenerek ve arkadaşlarınızla paylaşarak onların da bu şekilde bu bilgilerden haberdar olup kazanmasını da sağlayabilirsiniz. Eğer hazırsanız sizlere Udemy platformu nasıl sizler de kendinize ait eğitim çıkartabilir ve bu eğitimleri satarak nasıl sürekli olarak daha fazla bilgilerle tüm dünya ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. Bunları adım adım sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, platformumuzun adı Udemy. Udemy platformu dünyanın en büyük eğitim platformlarından bir tanesi. Bu platform üzerinde arkadaşlar milyonlarca insan kendi bildiği, uzmanlık alanında olduğu ve kendini geliştirdiği alanlarla ilgili sürekli olarak eğitimler çıkartmak. Ve bu şekilde sürekli olarak kendi inandığı işi yaparak hem daha çok para kazanmakta ve bu para kazanmanın akabinde de sürekli olarak insanlara daha çok bilgi aktarmak. Ve böylelikle sizler bu platformlarda sürekli olarak daha çok fazla para kazanıp kendi uzmanlık alanınızda daha iyi ilerleyebilir ve başkalarına da aynı şekilde daha çok öğreterek sizler daha çok para kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Kural 1. Sevdiğiniz şeyi yapın. Öncelikli olarak çalışmasanız ve gerçekten hayatınız çok zor durumda olsa ki şu an o durumda da işi yapardınız hala para kazanmak. Yani bu sorunun cevabını biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini ve hangi nişe odaklanmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hala yaşam amacını bulamadıysanız aşağı gelerek arkadaşlar sizler için sunulan avantajlı olarak kategori içeriklerine bakabilirsiniz. Belki çok iyi bir dizaynçı, belki çok iyi bir IT yazılımcı gibi business, belki aynı şekilde bu yazılımlarla, developerlarla uğraşıyor. Ayrıca sosyal medya, dijital marketing ve aklınıza gelebilecek her şey hakkında bir konu hakkında gerçekten çok iyisiniz. Bakın kendinizi gerçekten yere vurmayın. Hayatta herkesin iyi yapabilir. Belki çok iyi yemek pişirebiliyorsunuzdur. Belki çok iyi yoga uzmanısınızdır. Belki çok iyi rüya tabirlerine bakıyorsunuzdur. Belki çok iyi kahve falına bakıyorsunuz. Aklınıza gelen her şey, yapmış olduğunuz kimsenin, vermiş olduğunuz hizmetin insanların ne derecede önemli olacağını sizler bilemez. Ta ki onlarda yaşadığını ve sonuçları görene kadar. O yüzden her ne yapıyorsanız yapın. Bu konu hakkında ilk önce eğitimini almaya başlayın. Bu konu hakkında uzman olmak, konu hakkında sizden daha uzman olan insanların eğitimlerini alın. Bu ticaret platformunda eğitim almak ya da farklı şeyler yapmaktan harekete geç sürece, üzülerek söylüyorum, kendinizi eğitmediğiniz sürece bir sonraki seviyeye bu şekilde insanlar nasıl bu işlerde sürekli olarak daha iyi, daha başarılı, daha nokta olduğunu daha iyi sizler anlayın. Böylelikle ilk önceki konu, birinci konu doğru kategoriyi bulmak. Her ne yapıyorsanız ben bu konuda hepinize yardımcı olmaktan mutluluk duyarım arkadaşlar. Okyanusi Medya olarak zaten bu konuda sizlere uzman bir şekilde yardımcılık alıyoruz. Bizler akademi.digitalmarketmentoring'den ulaşarak sizlere bu konu hakkında yardımınızı da isteyebilirsiniz arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde dedikten sonra ikincisi arkadaşlar. İkincisi bu platforma kayıt olarak sizlerin artık hangi alanda şey yapacaksınız buradan sign up bölümüne gelerek arkadaşlar buraya kayıt olmanız gerekiyor. Bir eğitmen olarak, normal bir öğrenci olarak değil, eğitmen olarak. Çok basit şekilde isim, e-mail ve şifrenizi oluşturduktan sonra arkadaşlar bu platformun içerine girip sizler de kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduktan sonra artık yapmanız gereken tek şey eğitmen olarak bu platforma başvurmak. Eğitmen olma süreci öncelikli olarak en önemli şeylerden biri sizlerin kimler olduğunu, insanların sizleri nasıl tanıyacağını ve hangi konuda gerçekten insanlara bir şeyler öğretmek için çok açıklayıcı ve net bir şekilde yazmanız gerekiyor. İnsanlar bir şey aradığında o konu hakkında size ulaşabilir. Takdirde sizleri arama sonuçlarında bulamayacak. Her nasıl bu platformda gerçekten çok daha iyi ve başarılı oldukça daha üst sıralara. Bu şekilde sizler de daha iyi bir eğitmen haline geleceksiniz. Nasıl mı? Bunları şimdi adım adım göstereceğim. Üçüncü aşamada arkadaşlar eğitiminizi çıkartabilmek için yapmanız ve bilmeniz gereken şeyleri göstereceğim. Eğer hazırsanız şimdi adım adım üçüncü aşamada eğitiminizi nasıl yukarı çıkartarak nasıl bu platformda yayınlarsınız onları göstereceğim.
Peki arkadaşlar, eğitmen olarak başvurduktan sonra Udemy'ye uzmanlık olduğunuz alanla ilgili bir analiz yapmak, insanlara neler öğreteceksiniz, nasıl öğreteceksiniz ve bu süre zarfı içerisinde bu işlemleri yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu çok iyi önceden belirlemeniz gerekiyor. Bunun için herhangi bir şekilde Excel tablosu ya da bir deftere görevlerinizi ve ödevlerinizi yazabilirsiniz. Burada önemli şeylerden bir tanesi bu süre zarfı içerisinde işlemlerinizi yaparken arkadaşlar güzel bir kamera ve güzel bir ekran kaydedici programa sahip olmanız gerekiyor. Unutmaması gereken en önemli şeylerden bir tanesi insanlara vermiş olduğunuz eğitim süresi boyunca bunların sıkılmamasını, bu süre zarfı içerisinde gerçekten onları şaşırtacak ve özel bilgiler içerdiğinizi ve bu bilgileri de verirken insanlara gerçekten bildiğiniz ve yapmış olduğunuz şeyleri göstererek daha çok değer katarak onların da kazanmasını sağlamaya odaklı yaparsanız gün boyunca platformlardaki en iyi eğitmen olarak kalacaksınız. Ve böylelikle sizler daha çok şey öğrenip ve insanlara yardım et, daha çok ve daha çok kazanmaya devam edeceksiniz. Bu bölümde kursumuzu nasıl bu platformda yayınlayacağımızı ve bu platform sürecinde işlemlerimizi nasıl gerçekleştirdiğimi göstereceğim. Öncelikli olarak sol tarafta kurslar bölümüne geliyorsunuz ve yeni kurs bölümüne tıklayarak sizler ilk kursunuzu adım adım benimle beraber oluşturuyoruz. İlk önce kurs diyoruz. Eğer kurs çıkartacaksınız, bir test yapacaksınız da sağdakini seçersiniz. Buraya konuyla ilgili bir eğitim yazarsınız. Ben buraya şu an şöyle bir şey yazıyorum. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de yazabilirsiniz. Dropship bir yerde kurs yazıyorum ve devam ediyorum. Sizler de konu hakkında nasıl daha iyi yemek pişirilir, nasıl daha iyi bir terzi olunur ya da ev hanımıysanız nasıl daha iyi bir ev hanımı olabilir diye bir eğitim bile çıkartabilirsiniz. Gerçekten bu konuda kendinize güveniyorsunuz. Ve kategorinizi bu konuyla ilgili seçersiniz arkadaşlar. Her ne yapmak istiyorsanız. Dediğim gibi burada hiçbir zaman ben daha iyi bilemem. Burada en önemli şeylerden bir tanesi dürüstlük. Hepinize söylüyorum. Bakın hayatınız boyunca hiçbir zaman hazır olmayacaksınız ve hayatınız boyunca hiçbir zaman en iyisi olmayacaksınız. Olmaya çalışacaksınız. O yüzden harekete geçmek için hala ben o kadar bilmiyorum, o kadar iyi değilim diye düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. Bu yola çıktıktan sonra zaten o kadar iyi öğrenebilirsiniz. O yüzden şu an elinize kağıdınızı, notlarınızı alın ve size gösterdiğim şeyleri durdurarak ekranınızın bir farklı sekme aynı şeyi açarak arkadaşlar benimle beraber platforma kayıt olun. Bundan sonraki süre içerisinde konu neyse artık konunuzu seçersiniz buradan. İşletme, pazarlama ya da hangi sizin vermiş olduğunuz şey uyuyorsa. Örnek veriyorum burada benimki biraz daha pazarlama ağırlıklı oluyor ve size ne kadar süre içerisinde bu işlemleri yapabileceğinizi söylüyor. Dürüst konuşmak gerekirse yani yaklaşık neredeyse 10.000 üzerinde eğitim videosu gerçekten zaman alıyor. O yüzden mümkün mertebe arkadaşlar sizler bunu düzenli ve doğru bir şekilde yapın ve bu şekilde sizler için en uygun zaman birimini seçtikten sonra arkadaşlar kurs oluşturun diyerek burada kursunuzu oluşturuyorsunuz. Bu aşama gerçekten işin en kolay aşaması. Şimdi burada yapmanız gereken şeyleri hızlı bir şekilde göstereceğim. Öncelikli olarak bilgisayarınızın içerisinde bir dosyayı arkadaşlar çekmiş olduğunuz eğitim videolarını koymanız gerekiyor. Ortalama olarak en az Udemy'ye 5 tane kurs yüklemeniz ve bunun da en az 2 saatin üzerinde olması gerekiyor. Eğer ücretsiz olarak verecekseniz eğitiminizi 2 saatin üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden 2 saatlik ücretsiz eğitimler süresi zarfı içerisinde ki çoğu arkadaş soruyor bana neden ücretsiz eğitim genellikle çıkartmıyorsun diye. Çoğu zaman çıkartıyorum. Her nasılsa bu süre zarfı içerisinde 2 saat içerisinde bildiğim bir bilgiyi aktaracak kadar iyi değil olduğumu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar benim 10 yılda öğrendiğim şeyi 2 saatlik bir eğitim içerisinde sığdırıp da gerçekten size vermiş olduğum değeri minimum aşağı indiremem. Elimden geldiğince ne kadar da çok fazla bilgi vermeye çalışsam da detaylı bir şekilde bunlar gerçekten 2 saate uymuyor. Ve bu şekilde sizler de eğitimlerinizi buradaki hedef öğrencilerinizi ayarlayarak kurs yapısını buraya herhangi bir şekilde size mantığıyla okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten burada nasıl yapılacağını ve nasıl bir işlemlerin gerçekleşeceğini detaylı şekilde söylüyor. Ama bu video içerisinde ben zaten sizlere söylüyorum. Kanala abone olarak da arkadaşlar videoyu beğenerek de böyle güzel içerikleri sizlere daha çok sunmam için bana yardımcı olabilir. Desteğinizi gösterebilirsiniz. Çünkü bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Dedikten sonra arkadaşlar kurs kurulum ve test videosu, bu kısmı geçebilirsiniz. Burada aslında çok önemli arkadaşlar. Kurs süresi zarfı içerisinde 720 kalite çözünürlüğünde olmasını istiyor Udemy. Böylelikle öğrencileriniz çok güzel bir kalite içerisinde izleyebilsin ve sizlere sunmuş olduğu burada önemli şeyler var arkadaşlar. Bunları da okursunuz burada. Ses kalitesinin iyi olmasını, müşterilerinizin, öğrencilerinizin sizi iyi görmesini vesaire vesaire. Burada çekim ve düzenleme ile alakalı arkadaşlar bazı bilgiler var. İşlemlerinizi yaparken nasıl yapılacağınızı, kamera düzeninizi, ses düzeninizi, ekran ve diğer gereksinimleri sizlere söylüyor. Müfredat burada başlıyor arkadaşlar. Müfredat sizin yapacağınız eğitimler. Buraya geliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey buraya giriş kısmına yazıyoruz ve bölümü kaydediyoruz. Ve şurada bir artı çıkıyor. Bu artıya basıyorsunuz. Ders 1 diyelim buradaki senaryoda ya da buraya konu başlığını yazarsınız. Akın'dan merhaba. Ve burada ders ekle deyip arkadaşlar ikinci aşamada şuraya içerik dersiniz ve buraya video ekle dediğiniz zaman burada yükleyeceğiniz videolara yükleyeceksiniz sistemden seçerek arkadaşlar çok rahat bir şekilde buradaki senaryoda şuradan hemen benim bir tane videom var. Buraya yükleyelim ve böylelikle ikinci sekmeye geliyoruz. Aynı konu içerisinde video çekeceksiniz. Buradan ikinci sekme olarak örnek veriyorum. Merhaba açılış oldu. Konuya giriş varsa burada başka bir konuya giriş yapıyorsunuz. Mümkün mertebe 7 ile 15 dakika aralarında olmasını tutmaya çalışın. Üzerine çıkmayın. İnsanlar çok eğitim aldıkları zaman gerçekten sıkılabiliyorlar. Uykuları gelebiliyor. Çünkü aşırı bir eğitim ya da bilgi geldiği zaman ister istemez onları yorabilirsiniz. O yüzden mümkün mertebe bilgilerinizi 7 ile 15 dakika arasında tutmaya çalışın arkadaşlar. Buraya ben video 2 diyorum. Arzu ettiğiniz takdirde siz burada insanlara konuyla ilgili ne yapacağını söylersiniz. Bu bölüm arkadaşlar. Bölüm ekle diyorum. Hemen buraya tıklayarak ikinci bölümü arkadaşlar ekliyorum ve buraya tekrar aynı şekilde video, video, slide ya da makale varsa artık nasıl sunuyorsanız ben burada video diyorum. Videomu seç diyorum. Tekrar burada başka bir video koyuyorum. Sisteme yüklenmesini sağlıyorum. Ve böylelikle arkadaşlar bu bilgiler dolduktan sonra yaklaşık 5 tane böyle doldurmanız gerekiyor. Udemy'nin en az kabul edebilmesi için sizin eğitimin. Bundan sonraki süre içerisinde içeriği doldurduktan sonra 3. kısma geliyoruz. Alt yazı. Alt yazı koyabilirsiniz. Eğer yoksa arkadaşlar otomatik olarak sistem generate edecektir. Fakat buradaki senaryoda şu an ben bu kısmı geçiyorum. Çünkü bu tamamen gördüğünüz gibi isteğe bağlı. Açılış sayfası burada bu şekilde başlık. Kursun alt başlığı arkadaşlar. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sizin konuyla ilgili size daha iyi nasıl yemek yapılacağını öğreteceğim yazabilirsiniz. Ev hanımıysanız, öğrenciyseniz okumuş olduğunuz alanın öğrencilerini nasıl eğittiğini, o konuyla ilgili öğrenmiş olduğunuz eğitimleri yazabilirsiniz. Ve kursun açıklamasında arkadaşlar konuyla alakalı gerçekten detaylı ve SEO anlamında içeriği taşıyan bir eğitim ve yazılım olduğuna emin olun ki algoritmada sizleri aradığında direkt karşınıza çıkarsın. Ne demek mi istiyorum arkadaşlar? Şöyle demek istiyorum. İnsanlar Udemy'ye geldiği zaman ve bu platformda olur da bir şeyde sizlere diyelim ki eBay eğitim alacak. Her yazabilirsiniz. eBay eğitime tıkladığı zaman arkadaşlar sol taraftan şurada dil bölümünü Türkiye üzerinden araştırdığını varsayalım. Çünkü sizler Türkçe çıkartacaksınız. Buradan Türkçe seçeneğini tıkladığınızda arkadaşlar direkt karşınıza 1, 2, 3 ve daha da böyle çıkacaktır. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane eğitim videosu çıkıyor arkadaşlar. Görebildiniz mi? Çünkü bunun sebebi algoritmanın nasıl işlediğini ben gerçekten biliyorum bir. İkincisi 50 bin üzerinde öğrencim olduğu bu platformda ve platform artık bu işi çok iyi yaptığımız için bizi promote ediyor ve sürekli olarak bizim eğitimlerimizi öne sürüyor. Üçüncüsü de gerçekten ama gerçekten bu iş gerçekten çok insan izlediği için Udemy'deki eğitimleri izledik süreci boyunca arkadaşlar Udemy platformu bütün her şeyde sizi öne çıkartıyor. Ve böylelikle sizler de profesyonel bir eğitmen olarak bu platformda kendi uzmanlık alanlarınızda bir eğitmen olabilir ve bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ve bundan sonraki süre içerisinde kurs mesajları insanlar artık burada neler yapmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini, niçin bu kursa katılmaları gerektiği hakkında bir bilgilendirme yazarsınız. Son olarak da arkadaşlar buraya kapak fotoğrafınızı yüklersiniz. Kısa bir not. Kapak fotoğraflarınızı yüklerken arkadaşlar herhangi bir şekilde içerisinde bir logo olmamasına dikkat edin. Örnek veriyorum. Akın Baba yazılımını tanıtarak bir video çıkartmak istiyorsunuz. Bu videoyu çıkartırken arkadaşlar herhangi bir şekilde logoyu kullanmamanız gerekiyor. Onun yerine kendi dizaynınız ya da kendinizle ilgili bir şey yazabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra en önemli şeylerden bir tanesi güzel bir açılış videosu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Buradaki senaryoda tekrardan bizler Udemy'ye geldiğimizde sizlere ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Tekrar buraya geliyorum ve buraya geldiğimde eBay'e tıklıyorum. eBay'e tıkladıktan sonra arkadaşlar diyelim ki İngiltere ya da yabancı IP üzerinden giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi insanlar kursa geldiğinde bu şekilde sizlerin nasıl eğitimle ilgili içeriğini, ne olduğunu ve içerisinde neler sunulduğunu görebiliyor. Ve böylelikle onların kafasında ne alacaklarına dair bir şey belirmiş oluyor. Ve böylelikle insanlar daha çok almaya yetkin ya da yatkın oluyorlar. Sizler de bu şekilde eğitmenlerinizi alabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece İngiltere üzerinde arkadaşlar dünya genelinde 18 bin üzerinde sırf sadece bu kursa öğrenci katılmış 4.7 puanıyla. Yani yapmış olduğunuz kaliteli işi sadece yapmak için değil, gerçekten içerisinde insanlara değer katıp para kazanmalarını ya da benim uzmanlık alanım olduğu için ben bunu söylüyorum. Sizler de hangi konuda uzmansanız insanlara gerçekten bir şey kattığınıza emin olun. Dedikten sonra buradaki süre zarfı içerisinde artık yapmanız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Bundan sonraki işlemleri gerçekleştirdikten sonra inceleme için gönder diyorsunuz. Yaklaşık 1 ile 2 gün içerisinde arkadaşlar bu işlem gerçekleşmiş oluyor ve size onay geliyor ve kursunuz bu platformda aktif oluyor. Ve bu platformda arkadaşlar sizler de bu şekilde sürekli olarak aylık gelirler sağlayabilirsiniz. Öğrencilerinize yardımcı olarak ve diğer şeyler yaparak. Bunu da şurada performans bölümüne geldiğinizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an toplamda 54 bin üzerinde insan öğrenci kayıt olmuş sisteme. Sürekli olarak ben Udemy platformunda sürekli olarak genel bilgileri içeren videolar çekiyorum. O yüzden yaklaşık açtığımdan bir yıl boyunca ücretsiz olarak eğitimleri verdim. Her nasıl eğitimler arkadaşlar 1-2 saat üzerinde olması gerekiyor ve o yüzden ücretsiz sunamadığım için Udemy böyle bir şey kaldırdığı için artık en uygun fiyatlarda insanlara sunmayı sanıyorum ki kendi yeteneklerini geliştirsinler. Ayrıca gerçekten sizler de görmüş olduğunuz gibi ayda 1500 dolara yakın bir para geliyor. Her nasılsa sizler daha da çok kazanabilirsiniz. Ben gerçekten çünkü profesyonel olarak eğitimleri dijital market mentoring'de veriyorum. Burada insanlar sadece başlangıç seviyesinde nasıl bir sonraki seviyeye çıkarak paralarını kazanabilir ve bu şekilde sizler de nasıl e-ticaretten çok detaylı şekilde paralarınızı kazanabilirsiniz diye ilgili eğitimleri sunuyor. Her nasılsa gerçekten burada görmüş olduğunuz gibi 55 bin insan katıldı ve her geçen günde artıyor. Dünyanın her yerinde 155 ülkede, pardon 165 ülkede öğrenci katılmış ve bununla beraber de arkadaşlar 4.40'ın üzerinde de 1.5 üzerinden bir ortalama var ki bence bu daha da iyi olabilir çünkü olması için çalışıyoruz. Fakat bu gerçekten çok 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 iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü Udemy ve bu platform sürekli olarak bizi ön plana bu yüzden çıkartıyor. Peki arkadaşlar, Udemy platformunda artık sizler de kendi sevdiğiniz ve arzu duyduğunuz ve gerçekten insanlara göstermek ve alanında uzman olduğunuz şeyleri bu şekilde yayınlayarak sizlerin de görmüş olduğu paraları çok kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar sistemi doğru bir şekilde çalıştığına emin olmanız. Unutmamanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Gerçekten bazı şeyleri öğrenmek ve ticaretinize daha çok kazanmak, eğitimlere katılmaktan herhangi bir şekilde korkmamanız gerektiği gerçeğini. Çünkü sizler de bu işi yaparak insanlara hizmet vermek, insanlara bir şeyler katmak istiyorsanız o şeyi ilk önce kendiniz alması gerekiyor ki insanlara bu şekilde pazarlamasını bilebilirsiniz. Ve böylelikle insanlara gerçekten para kazandırdığını düşün ya da insanlara gerçekten faydası olduğunu düşündüğünüz şeyleri insanlara sunarak hem onların kazanmasını sağlayabilir hem de arka taraftan sevdiğiniz şeyi yaparak sizler de aynı şekilde kazanabilirsiniz. Bakın bugün 55 bin üzerinde bu sadece Udemy platformu için geçerli arkadaşlar. Öğrenci var ve bunların çoğunun hepsi %80 üzerinde görmüş olduğunuz ortalamada geri dönüşümü iyi olduğu için demek ki vermiş olduğu paranın fazlasını kazandı. Böylelikle hem onlar bana para kazandırırken arka tarafta kendi ticaret ve böylelikle sizler de her ne yapıyorsa platformda eğitimlere katılarak bu şekilde kendi alanınızda daha uzman olmak için insanlara daha doğru bilgiler verebilirsiniz. Ve böylelikle sizler de e-ticaret sürekli olarak evde hangi yeteneğiniz varsa para kazanmaya başlayabilirsiniz. Aşağıda vermiş olduğum linklerden sizler de Udemy sayfama gelerek arkadaşlar sizler için en uygun olduğunu düşündüğünüz şeylere bakabilir, inceleyebilirsiniz. Ayrıca kendi alanınızda bu şekilde işlemler yapmak istiyorsanız sizler için sunmuş olduğumuz özel içerikleri akademi.digitalmarketmentoring sayfamızdan bakabilirsiniz. Canlı chat bölümünden aşağıda vermiş olduğum linklerden de sürekli olarak bizlere iletişim halinde kalabilir. Elimizden geldiğince arkadaşlar inanılmaz derecede bir mesaj yoğunluğu var bildiğiniz üzere. Bu şekilde sizler de bizlere yazarak biz de mümkün mertebe elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışabiliriz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Hangi konu hakkında kurs çıkartmayı istiyorsunuz? Ya da hangi konu hakkında yetenekli olduğunu düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda bunu yazarsanız ben gerçekten okumaktan çok mutlu oluyorum.
Ayrıca gerçekten fikrini beğendiğim kişilere yatırım yaparak bu şekilde kendi alanında uzman olma ve bu işleri nasıl benim başardığım gibi kendisinin de başarmasını sağlayacak şekilde onlara yatırım yapabilirim. Ve böylelikle eğer gerçekten iyi olduğuna inandığım şeyler yapıyorsanız arkadaşlar sizlerin de başarma Okyanus ailesi olarak sağlayabilirim. Dedikten sonra bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler de artık bu şekilde oturduğunuz yerden evinizden rahat tüm dünyaya vermiş olduğunuz hizmetle ürünlerinizi pazarlayabilir ve böylelikle sürekli olarak öğrenciyseniz, ev hanımıysanız ya da başka bir yeteneğiniz varsa artık sevdiğiniz şeylerden de çok rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.